Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. İkizkenar üçgende bugün öğretici test 1'i çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Şekilde AB ile BC birbirine eşit ikizkenar üçgenimiz var. AD uzunluğu 28, DC uzunluğu 4 santim olduğuna göre BD uzunluğu kaç santimdir diye soruluyor. Şimdi 90, şuradaki açımız 45 derece, buradaki açımız da 45 derece olacaktır. İkizkenar üçgen. Şimdi biz B noktasından yükseklik inersek kenarı ortadan ikiye böleceğiz. AC uzunluğu 32 santim. 16 16 olacak. Buraya 12, buraya da 16 santim kalır. Aynı zamanda 90, 45, 45 üçgeni olacaktır. Bir ikizkenar üçgenimiz de burada var. Şu uzunluğumuz 16 santim olduğundan bu uzunluğumuz da 16 santimdir. Şuradaki küçük üçgende Pisagor bağıntısı yapılırsa x'in karesi 16'nın karesi artı 12'nin karesine eşit olacak. Bu da aslında özel bir üçgendir. 12, 16, 20 üçgenidir. O yüzden x'in değeri 20'ye eşittir. İkinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Şekildeki ABC üçgeninde BE ile EA birbirine eşit. BD uzunluğu 17, DC uzunluğu 8, AC uzunluğu x kaç santimdir diye sorulmuş. Şimdi hem 90 derece var hem de iki kenar birbirine eşit ise ikizkenar üçgen vardır. A noktası ile D noktasını birleştirirsek burası 17 ise burası da 17 santim olacak. Şuradaki üçgende Pisagor yaparsak x'in karesi artı 8'in karesi eşittir 17'nin karesi olur. Bu özel bir üçgendir aslında. 8, 15, 17 üçgeni olacağından hesaplama yapılırsa da sonuç 15 çıkar. Doğru yanıtımız Bursa'dır. Üçüncü sorumuz arkadaşlar şu şekilde. Şekildeki ABC üçgeninde AT açıortay, DH ile HE birbirine eşit. BTA 130 derece, ACB açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Şuradaki açı değerimiz arkadaşlar x diyelim ve x'i bulmaya çalışalım. Şimdi hem şu iki uzunluk birbirine eşit hem de 90 dereceler varsa bu bir ikiz kenardır. Aynı zamanda burası açıortaydır. Şimdi iki tane açıortayın arasında oluşan şu açı bulunurken 130 derece bulunurken 90 dereceye şuradaki açının yarısı eklenir. 90'ı karşı atarsak 40 eşittir x bölü 2. İçler dışlar çarpımı yaparsak aradığımız açı 80 derece olacaktır. Doğru yanıtımız Denizli'dir.
Dördüncü sorumuz arkadaşlar şu şekilde. Şekildeki ABC üçgeninde BT açıortay, AB uzunluğu 6, BC uzunluğu 9, TR uzunluğuyla BC uzunluğu birbirine paralel, X kaç santimdir diye sormuş. Şimdi şu AT uzunluğunu devam ettirirsek doğrusal bir şekilde şurası da 90 derece. Hem 90 hem açıortay varsa ikizkenar üçgendir. Şu uzunluğumuz da 6 santim olur. Tamamı 9 santim olduğundan şuradaki uzunluğumuza da 3 santim kalacaktır. İkizkenar üçgende yükseklik inersek şu iki uzunluk birbirine eşit olur. Şimdi paralellik kullanacağız. Paralellikte şimdi şu uzunlukla arkadaşlar şu uzunluk birbirine eşit olduğundan dolayı aslında x uzunluğu orta taban uzunluğudur. Şuradaki uzunluğun yarısına eşit olur. O yüzden x'imiz 3 bölü 2 olarak bulunacaktır. Doğru yanıtımız Edirne'dir. Beşinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Şekildeki ABC üçgeninde AD açıortay, AB uzunluğuyla AC uzunluğu birbirine eşit. BC uzunluğumuz 16. Şekildeki tüm uzunluklar tam sayı olduğuna göre ABC üçgeninin çevresinin en küçük tam sayı değeri kaç santimdir diye sorulmuş. Hem açıortay hem ikizkenar üçgenimiz varsa bu AD uzunluğu aynı zamanda yüksekliktir. BC uzunluğu ortadan ikiye ayrılır. BC'nin tamamı 16 santim ise şu uzunlukların her biri 8 santim olacaktır. Şimdi AC uzunluğu ya da AB uzunluğu sonuçta en büyük uzunluk olacak. 90 derecenin karşısı hipotenüs uzunluğu. 8'den büyük olacak. Aklımıza arkadaşlar bir de özel üçgenler gelirse burası 10 santim olsa biz şuradaki uzunluğu 6 santim seçersek 6, 8, 10 üçgenini tuttururuz. Ve bu uzunluğumuz da 10 santim olur. ABC üçgeninin çevresi ise en küçük 10 artı 10 artı 16'dan 36 olarak bulunacaktır. Doğru yanıtımız A şıkkıdır. Son sorumuz arkadaşlar şu şekilde. Şekilde bazı uzunluklar birbirine eşit ve bazı uzunluklarımız da 2, 6 ve kök 15 olarak verilmiş. DC uzunluğu kaç santimdir diye soruluyor. Şimdi hem 90 derecemiz var hem de şu iki kenar birbirine eşit olduğundan dolayı şu B ile E'yi birleştirdim. E ile de C'yi birleştirdim. İkizkenar olacaktır. Şu uzunluklar birbirine eşit. Şimdi aynı zamanda Pisagor yaparsak hipotenüs uzunlukları birbirine eşit olduğundan dolayı kök 15'in karesi artı x'in karesi eşit olacak 2'nin karesi artı 6'nın karesine. Burayı düzenlersek 15 artı x kare eşittir 4 artı 36. Buradan x'in karesi 40'tan 15 çıkarsa 25. X de buradan 5 santim bulunur. Doğru yanıtımız Ceyhan'dır. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.